Voltaj yirmi iki nokta beş.
Evet, otonom olarak görevini şu anda yapıyor. Spreyleme yapıyormuş gibi. Ekranı da göstereyim.
Voltaj yirmi iki nokta dokuz.
Görünüyor mu?
bir nokta sekiz.
Evet, ekranımızda göründü.
Voltaj yirmi üç.
Yüksekliği biraz daha alçaltıyorum şu anda. Manuel olarak da otonom da uçsa yüksekliğe falan müdahale edebiliyoruz. Evet.
Voltaj yirmi üç. Hız iki nokta beş.
Yüksekliği dört nokta yedi metre yaptım.
Voltaj yirmi üç. Hız dört nokta dört.
Çocuklar okulda.
Voltaj yirmi iki
O yüzden tekim. Tek olunca da işte hem drone'u kontrol edip hem de ilk test denediğim şeylerde kamerayı, drone'u takip etmek zor oluyor.
beş. Voltaj yirmi iki nokta dokuz. Hız bir nokta beş.
Kamerayı çünkü drone ekrana çevirip drone'a çevirince falan kamerada bu sefer netleme yapmıyor telefon.
Voltaj yirmi iki nokta dört nokta yedi.
Bunu da anlamış değilim zaten. altmış dört megapiksel diyor Samsung, şöyle kamerası var diyor falan ama hikaye.
Voltaj yirmi iki nokta hız dört.
Evet, son iki kolonu kaldı.
Voltaj yirmi iki nokta yedi. Hız dört nokta bir.
Tekrar şöyle bir ekrana çevirelim.
Voltaj yirmi iki nokta altı. Hız beş nokta iki. Voltaj yirmi iki nokta yedi. Hız bir nokta beş.
Evet, son kolonuna gidiyor. Çizgileri takip etmesi gayet düzgün.
Voltaj yirmi iki nokta
Yani G P S sinyalimiz yirmi altı uyduya rağmen çok çok iyi. Herhangi bir şey falan yok. Evet. Görevi bitti.
Voltaj yirmi iki
Şimdi geri dönecek. Kumandayı da yere koymak istiyorum. <clears throat> Drone'u güzelce takip edeyim. Hatta biraz zoom yapalım. Drone'umuz geliyor. Evet. Şu anda evine geldi. Land yapıyor. Evet, kalktığı yere çok güzel bir şekilde inişini gerçekleştirdi. Evet, motorlarını kapattı.
Evet. üç nokta dört dönüm. dört dakika kırk yedi saniyede yapmış bu görevi.
Voltaj yirmi üç nokta altı. Hız sıfır.
Haritamız burada.
Voltaj yirmi üç nokta altı.
Gayet güzel bir şekilde.
Hız sıfır.
Şurada radar çiti algıladı. dört metreden verdim. Ee, orası da yaklaşık bir metre yetmiş santim falan çitin boyu.
Voltaj yirmi üç nokta yedi. Hız sıfır.
Onu algıladı, bir durdu. Orada yükselttim cihazı. Tekrardan göreve devam ettirdim.
Voltaj yirmi üç nokta yedi.
Her şey güzel. Sorunsuz bir şekilde çalıştı.
Hız sıfır.
Netle ya, Allah aşkına netle. Ne biçim bir telefonsun sen ya.
Voltaj yirmi üç nokta yedi.
Evet.
Sıfır.
Böylece otonom görevi de yaptırmış olduk. Şu anda gayet güzel her şey.
Voltaj yirmi üç nokta yedi.
Sorunsuz.
Hız sıfır.
Radar hassasiyetini biraz daha düşüreceğim. Şu donma dediğim olayı halletmişiz. Onun ne olduğunu çözdüm. Türkçe'ye donma olarak çevirmişler.
Voltaj yirmi üç nokta yedi.
Cihaz yirmi metre kala bir hedef gördüğünde zaten yirmi beş metre, yirmi yedi metre maksimum menzili var.
Hız sıfır.
yirmi metre kala yavaşlamaya başlıyor. bir metre saniyeye kadar düşürüyor hızını.
Voltaj yirmi üç nokta sekiz.
Sonra yavaş yavaş gidiyor. sekiz metre ayarlı olduğu için de orada duruyordu. Onu ortadan kaldırdım. Gereksiz yavaşlatıyor cihazı. Bir de bu radarın olmazsa biraz daha açılarla oynayıp yani iki iki buçuk metrede uçması gerektiği anlar olacak.
Voltaj yirmi üç nokta sekiz. Hız sıfır.
En ufak bir engeli görüp durması hem e, süreci sekteye uğratır hem doğru ilaçlama yapmanızı engeller.
Voltaj
Bunlar ayarlanacak ama ben bunu, bu otopilotu zaten tarım cihazında kullanmayacağım. Yani tarım dronu olarak kullanmayacağım. Daha farklı bir hizmette kullanacağız drone'da.
Voltaj yirmi üç nokta sekiz.
Haydi hayırlısı bakalım.